Clash Giller kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte dengeleme güncellemesi hakkında konuşacağım. Yeni paylaşım yaptı Supercell Daryan'da bunun hakkında bilgi verdi. Nelerde değişikliklere gideceklerinin bilgisini not düştü arkadaşlar. Güzel değişiklikler geliyor. Yani işimize yarayacak birkaç değişiklik var açıkçası. Onları sizlerle paylaşacağım. Dün akşam çekecektim videoyu. Fırsat bulamadım. Şimdiye nasipmiş. Hemen dengeleme güncellemesi için direkt etkinlik bölümüne tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, geçen de attığım Dünya Şampiyonası videosunda abi link neden bırakmadın demişler. Bütün gidişleri gösterdim size. Clash of Clans'ın resmi sitesinde paylaşıyorlar zaten. Resmi olmayan bilgileri zaten kanalımızda paylaşmıyoruz bildiğiniz gibi. Hemen şöyle şuraya tıkladığınızda haberler bölümünde yaklaşan dengeleme güncellemesi diyor arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda burada nelerin değiştiğini İngilizce olarak görebiliyorsunuz. Hemen sitesine geçiş yapıyorum Supercell'in. Siteye geçiş yapmadan da emeğimizin karşılığı olarak 2 saniyenizi verip like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir de güncelleme hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Onun da yorumunu bekliyorum videonun altına. Hemen bakalım neler değişecek. Bakın arkadaşlar, şu anda Supercell'in resmi internet sitesindeyiz. clashofclans.com. Buraya geldiğinizde zaten otomatik blog bölümünde oluyorsunuz. Blog bölümünde olmazsanız da sağ üstteki 3 çizgiye tıklayıp buradan bloğa tıklayabilirsiniz. Şu anda blogda olduğumuz için bize görünmüyor. Son paylaşım olarak turnuva kurallarını paylaştılar. Klan Savaşları Ligi'nin turnuva kurallarını paylaştılar. Onun öncesinde dengeleme güncellemesi. Yani şöyle aşağıya doğru iniyorum. Tam olarak bütün bilgileri verdiklerini söylemiyorlar arkadaşlar ama nelerde değişikliklere gideceklerinin bilgisini not düşmüşler. Tuzaklar ve savunmada gerçekten güzel bir sistem getiriyorlar. Hemen onu da açıklamasını yapayım. Biraz daha aşağı çekeyim. X yayları, cehennem kuleleri ve taktik avcı uçağı Clash of Clans'a tekrar giriş yaptığınızda otomatik olarak ücretsiz yeniden yüklenecek. Yani mühimmatı artık siz yüklemeyeceksiniz arkadaşlar. Girdiğiniz anda tekrardan otomatik olarak mühimmat yüklenecek. X yaylarının mermileri, cehennem kulelerinin kara iksirleri, işte taktik avcı uçağının iksiri hepsi otomatik olarak yüklenecek. Fakat uzun bir süre oyuna girmezseniz, yani giriş yapmadığınız halde 2-3 tane saldırı yediğinizde mühimmatlar biterse siz girene kadar yüklenmeyecek arkadaşlar. Yani saldıranlar Yani ölü köye olarak nitelendirdiğimiz köye saldırı yapmış olacaklar. Sihirli öğeler, bu çok güzel olmuş. Örnek veriyorum, etkinlik geliyor. İşte klan kalesini kurmamış bir köy klan kalesi olmadan büyülü öğeleri göremiyordu. Şimdi artık büyülü öğelerin görünür kısmı belediye binasına alınmış, zorunlu olarak oyunda ilk başladığınızda gelen binalardan bir tanesine büyülü öğeleri taşımışlar. Klan kalesine tıkladığınızda 6-7 tane kutu yerine bir tanesini eksiltip belediye binasına eklemişler. Ortalık 46 olmasın diye. Bakın orada bir klan kalesi olmayan oyuncuların envanterini görmelerini sağlamaktır diye not düşmüşler. Güzel olmuş bence bu özellik. Artık büyülü öğeleri klan kalesine tıklayıp da değil, belediye binasına tıklayıp da görebileceğiz. Hemen aşağı iniyorum. Bu oyları dediği arkadaşlar, birisi yanlışlıkla klan kalenize, savaş üssünüze goblin, bombacı mülayim, işte işe yaramaz asker attı klanınızdan. Yanlışlıkla attılar ve klan kalesine atılan arkadaşınız da aktif değil. Bu artık çok güzel bir özellik olmuş. Lider ve yardımcı lider savaş üslerini silebilecek, tekrardan asker atabilecekmiş arkadaşlar. Bu özellik gerçekten çok güzel olmuş. Yani istenmeyen kaleleri lider veya yardımcı lider silip tekrardan yenileyebilecek. Bu en çok beğendiğim özelliklerden bir tanesi. Oluşturucu önerileri dediği de arkadaşlar, oluşturucu menüsünde daha iyi öneri forum veya reddit.com'da şu gelse daha iyi olur, bu özelliği getirmelisiniz diye paylaşabilirsiniz diye not düşmüşler arkadaşlar. Forumda veya reddit.com'da düşüncelerinizi istemişler. Hemen oyuna geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, güncelleme bu şekilde. Her ne kadar dengeleme güncellemesi desek de aslında yaşam kalitesi standartlarını arttırma güncellemesi olarak geçiyor bu güncelleme. Yani yeni gelen bir şey yok. Asker seviyelerinde, güçlerinde, canlarında değişen bir şey yok. Sadece savunma, tuzaklarda özelliklerini değiştirmişler. Birkaç yenilik yapmışlar. Sizce nasıl olmuş? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bu arada 6000 kupa yolculuk serime devam ediyorum. Şu son gelen etkinliklerde Valkyrie, Goblin, Elektro Ejder etkinliğini tamamlamak için gerçekten canım çıktı.
10 tane köy açması ayrı bir dert. Bu kupalarda bu orduyla saldırması ayrı bir dert. Şöyle göstereyim. Şuna bakın. Tek yıldız, 2 yıldız, tek yıldız. Yani sırf görev yapacağım diye %53 ile kaldığım köy var. %62, şu 3, 4, 4 tane tek yıldızda kalmışım sadece. Şunlardan bir tanesini izleteyim. Sırf görev saydırsın diye bu orduyu yaptım. 2 elektro ejder, 42 goblin, 9 tane Valkyrie. Bu şekilde saldırılar düzenledim arkadaşlar. Gerçekten çok zor oldu. Patlama riski de çok yüksekti. Yani Allah'tan patlamadık. Eksi 30, eksi 35 gidiyor. 2 günde anca geri kasardık. Şöyle 2x yapayım. 2 tane elektro ejderle sağı solu temizledim. Burada kraliçeyi kaçırmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam. Güzel de bir giriş yapmıştım köye. Kraliçeyi direkt taktik avcıya doğru yürütecektim. 2 de atıcı var zannediyorum. Kalede full dev olduğunu unuttum. Tabi full dev olunca da belediye binası aktif olmadı. Aktif olmayınca da devler oraya vurmadı. Bak tam aktif olduğunda devler öldü. Mecbur artık bodoslamasına girmiş bulunduk. Goblinleri de gönderdim. Valkyrie'ler bir şekilde içeriye girdi ama kraliçe her zamanki gibi geride kaldı. Ama kraliçe gerçekten bu saldırıda bize güzel bir kıyak geçti. Son olarak belediye binası kalmıştı. Onu da kraliçeyle aldık. Yoksa tek yıldızda kalıyordu bu saldırı yine. Her zaman da satacak hali yok. Arada da kıyak geçsin değil mi? Geri dönüyorum. Bu şekilde arkadaşlar şimdi daha sağlam bir şekilde 6000 kupaya yolculuk serimiz devam edecek. Bir an önce 6000 kupa olmak istiyorum artık. Sağlam ordumla. Bakalım 20-25'lik köylere Goblinli orduyla denk geldik. Vallahi şans, sağlam ordumuz, El Clasico ordumuz olsa o kadar yüksek kupalar açmazdı. Bir de çok geç açıyor artık gerçekten. Günde 2 maksimum 3 köy açabiliyor.
Tabi bağlantı bir gitti geldi arkadaşlar. Tabi video çekmesi, kupa kasması, klan savaşı yapması gerçekten çok uğraştırıyor şu anda. Onun için bir an önce 6000 kupaya ulaşmak istiyorum. Yeni seriler var aklımda. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakalım duruma göre ilerliyoruz. Çeşit çeşit videolar, içerikler üretmeye çalışıyorum. Emeğimizin karşılığı olarak 2 saniyenizi ayırıp like atmanız yeterli olacaktır. Herhangi bir yeni paylaşım olduğunda da kanalda videosu olacaktır arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı eksik etmeyin. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Kendinize iyi bakın.